Evet, değerli Edirneli hemşehrilerim, çok kıymetli basın emekçileri. Şimdi bugün sizlerle Edirne'de su ile ilgili malum yaşanan bir sürecimiz var. Süreçle ilgili de yeni bir deneme yapıyoruz. Bununla ilgili Edirneli hemşehrilerimizi de doğru ve sağlıklı bir şekilde bilgilendirmek açısından arıtma tesisimize davet ettik sizleri. Şimdi kısaca öncelikle Kayalı'daki normal işleyen süreci size aktarıp ondan sonrasında geldiğimiz nokta ve bundan sonra yapacaklarımızı aktarmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz arkada da haritası var. Şu anda Kayalı'da görmüş olduğunuz Edirne yazan yer arıtma tesisi içinde bulunduğumuz alandır. Kayalı'dan normalde biz saatte 2500 metreküp su alıyoruz. Normal şartlarda baraj yeteri kadar doluluk oranına sahip olduğunda 500 metreküp suyu da kuyularımızdan temin etmek kaydıyla şehirdeki su ihtiyacımızı karşılıyoruz. Ancak dün itibariyle Kayalı Barajı'ndaki alabileceğimiz su seviyesi 800 metreküpe kadar düştü. Bu bizim öngördüğümüz bir süreçti ancak tabii ki yağışların olması, olmaması, kuraklık, aşırı kuraklık derken bu noktaya geldik. Artık 800 metreküpe geldiğinde de Kayalı Barajı'ndan su alamaz duruma geldik. Bu öngördüğümüz bir süreç olduğu için de uzunca bir süreden beri Süloğlu hattında biz çalışmaları devam ettiriyoruz. Bu Süloğlu hattındaki biliyorsunuz çok eski bir hat. 20'den fazla arızayla karşılaştık. Ve biz yaklaşık 2 hafta önce Süloğlu hattındaki bu arızaların tamamını giderdik ve hattı doldurduk. Şu anda da Kayalı'daki mevcut durum nedeniyle Kayalı hattını kapatıp Süloğlu hattına geçtik. Bugün saat 2 itibariyle Kayalı Barajı'ndaki hattı kapatıp Süloğlu hattına geçiş yaptık. Şu anda hedeflediğimiz Süloğlu Barajı'ndan saatte 1000 metreküp su alabilmek. An itibariyle seviye 700 metreküpe kadar geldi. Tabii burada Edirneli hemşehrilerime şunu söylemek istiyorum. Az önce ifade ettiğim gibi şehrin tüm su ihtiyacını karşılayan seviye saatte 3000 metreküp. Ancak bizim yapmaya çalıştığımız Süloğlu'ndan bu hattın mevcut durumu göz önünde bulundurularak 1000 metreküpe kadar getirmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da mevcut açmış olduğumuz yeni kuyular ve geçmişteki kuyularımızla beraber 2500 metreküp su seviyesine ulaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla burada ben vatandaşlarımıza şu bilgiyi vermek istiyorum. İki senaryo var karşımızda. Biz 1000 metreküpe burada ulaştığımız takdirde, hat sağlıklı bir şekilde çalıştığında ve kuyular da devrede olduğu takdirde büyük ölçüde su kesintilerini yaşamayacağız. Ancak tabii kötü senaryo bu hat, çünkü dediğim gibi eski bir hat. Herhangi bir sıkıntı yaşarsak da tabii ki bu yaşanan sıkıntıdan dolayı hattın bir onarıma ihtiyacı olacak ve şehrimize 24 saatlik bir su kesintisiyle karşı karşıya kalacağız. Bunu da önceden hemşehrilerime bildirmek istedim. Çünkü dediğim gibi buradan bu hat eski bir hat olduğu için biz ne kadar uğraşırsak uğraşalım bazen problemler yaşanabiliyor. Dediğim gibi uzunca bir süreden beri yapmış olduğumuz çalışmalarla hattı suyla doldurduk, onarımını gerçekleştirdik. Ancak bir aksilik yaşanırsa da dediğim gibi böyle bir su kesintisiyle karşı karşıya kalabileceğiz.